Ronaldo topun başında. Bunu alıyoruz abi. Böyle taklayasını attırıyoruz abi.
Evet. Burası neresi usta?
Burası Diyarbakır fırını abi.
Tamam.
Midyat'ta Diyarbakır fırını. Şimdi abi sen hangi hangi tırnağı istiyorsun abi? <laughs>
<laughs> Sen nasıl rahat ediyorsan öyle yap.
Bak abi bu bu Diyarbakır paklava dilimi abi.
Tamam.
Evet efendim.
Tamam hadi.
Ji bo azadiya welat, ji bo demokrasiya me ya Kurdî, hem dixwazin aşitî, Sürü suyana öldüler, Allah rahmet eylesin bu arada abi.
Oo. Tamam. Allah rahmet eylesin.
<laughs> Ne alakası varsa o da iyi. Abi bu da
Ekmek gelmez mi abi?
Sen herhalde sev- sevgini de katıyorsun içine.
yok oğlum ya. Abi ben sevgimi, aşkımı, gözümü, kalbimi hepsini koyayım abi.
Tamam, koy abi hepsini.
Hepsini koyayım abi. Bak parmaklarımı da vereyim.
Koymasa böyle çıkmaz abi.
Bilgisayara kalk.
Araya kaynat onları da. Oo.
Bu da ayrı abi. Şimdi sana bir tane daha abi.
Yap abi.
Ekmek geliyor.
Daha başka bir çeşit yapayım abi. Hele gel iki tane odun at. Şşş, gel oğlum bir bu ne?
Ustam sanatını konuşturuyor.
Evet abi.
Rıza Usta.
Sanat benim işim abi.
Ustaların kralı.
Yıllarımı verdim bu mesleğe abi.
Hı. Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Vallahi abi bilmiyorum ya.
Sayamıyorum de o kadar.
Yok yok çok değil. Bir işi abi ne kadar yaptığın değil abi.
yirmi beş var mı?
Nasıl yaptığın önemlidir.
Evet.
Alo.
Ustamızdan ustamızdan nasihatler.
Yaz bunu bir köşeye ulan. Lazım olur.
Bu arada burada da
Evra.
Bu uzun abi.
Gaffar. Tabii bu arkadaş değil. Şu arkadaşımız değil.
Ulan brani.
Arkada Gaffar Okkan. Burada yazdığı gibi.
Evet o bizim, o bizim, o bizim abimizdir.
otuz üç ondan tüm birimlere. Ben Ali Gaffar Okkan. Bu size ilk ve son uyarımdır. Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım.
O bizim abimizdir abi.
Baş göz üstüne.
Şehit Namrı.
Şehit. Şehit Gaffar Okkan.
Aynen öyle abi. Abi alıyoruz bunu böyle. Böyle açıyoruz.
Evet.
Böyle.
Hadi. Pasa atar mısın şekerim?
Tekerlek abi, tekerlek. Şimdi bu çıktığı zaman abi üstüne bir şire döküyorsun, o oluyor paklava.
Tamam. Bu ne?
Bu da tek başlı abi, Diyarbakır usulü.
Tamam.
Benim burada hepsi Diyarbakır usulü abi. Mardin usulü az bir şey yapıyor.
Çok sevdiğim dostlar, dostlarım var Diyarbakırlı.
Mardin'in baş göz üstüne abi.
Bu sene olmadı.
Biz Sur'da yetişmişiz, aslen Kocaköylüyüz abi, Lice bölgesi.
Tamam. Bu sefer gidemedim ama üç beş ay sonra Diyarbakır Ahmet'e de gideceğim.
Ben tehlikeli.
Abi git.
Surlara çıkacağım.
Git Sur'lara git abi. Git Mardin kapıya git. Eski adam.
Senin, senin burada görevin ne usta?
Abi ben de ustamın yardımcısıyım.
Yardımcısın.
Sağ olayım abi.
Tamam.
<laughs>
O zaman sırtı, sırtı yere gelmez.
Gelmez inşallah Allah'ın izniyle abi.
İnşallah gelmez.
Aynen Allah'ın izniyle.
Usta son kez bir selam selam söyle, kapatalım.
Abi Slav Reis, bütün hemşehrilerimize, Kürt halkına başta hepsine emanet ederim.
Sonra yarın hafta sonu.
Aleyküm selam.